Sahip çıkıyor, her gece meydanlara inip demokrasi nöbeti tutuyor. Bu kez Antalya, Afyonkarahisar ve Burdur'daki demokrasi coşkusunu ekranlarınıza taşıyoruz.
Antalya'da demokrasi nöbetinin tutulduğu adres Cumhuriyet Meydanı. 15 Temmuz darbe girişiminden bu yana ellerde Türk bayrakları, dillerde tek bir söz var. Hakimiyet milletindir.
Bu kadar şerefli bir bayrağa sahip olmak, bu kadar güzel bir vatana sahip olmak ne mutlu, ne mutlu bizlere, buradayız, hep birlikteyiz elhamdülillah.
Meydanları ilk günden itibaren boş bırakmadık. Bugün de bu nöbeti devam ettiriyoruz. Bugün bütün sağlık çalışanları olarak Antalya Cumhuriyet Meydanı'ndayız.
Mevzu din, vatan, millet, bayrak olunca uyku bize haram.
Demokrasi coşkusu Afyonkarahisar'da da her geçen gün artıyor.
Eğer biz halk olarak bu alanları doldurmazsak bu alanları başkaları doldurur.
Asla ve asla vatanımızı hainlere ve düşmanlara bırakmayacağız. Andolsun.
Burdur'da demokrasi nöbetçileri yine meydandaydı. Burdur'un Bucak ilçesinde ise Cumhuriyet Meydanı'na demokrasi çadırı kuruldu. Demokrasi çadırına en çok çocuklar ilgi gösterdi.
Biz burada Cumhurbaşkanımız için, Türkiye için buradayız, vatanımız için buradayız.
Hayrünisa, sen neden buradasın?
Demokrasimizi korumak için buradayım.
Antalya'nın Kumluca ilçesinde de darbe girişimine protesto için kortej düzenlendi. Kortejde yöre kültürünün simgesi develer dikkat çekti.
İlk defa millet iradesine müdahale bu kadar toplumun tamamının aynı duygu, aynı his, aynı heyecanla tenkit edildiği bir dönemi ilk defa yaşıyoruz. Hiçbir şeyde bu millet bu kadar kenetlenmemiştir.